Merhabalar, Münire'nin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu yazma üzerinde modelimi göstereceğim. Müşterim çok beğendi bu yazmayı. Hardal sarısı falan pembesi çok güzel uyumları. Şöyle ara modelimi yaptım ben, zürafamı. Hemen biraz gösterip modelime geçmeyi düşünüyorum. Yazmamı geriye atıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde içerisinden ilmeğimi atıp buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane zürafa bırakıp diğerine atlıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Kolay bir model seçtim. Arasını tekrar içinden döndüm ve buraya pırpır yapıyorum. Buraya geçiyorum ve 8 tane zürafa yapıyorum. Hemen yapıp geliyorum zürafalarımı. Zürafalarımı bitirdim. Bir tane zürafa bırakıp diğerini atlıyorum. Bu şekilde boşluk bıraktım. İçerisinden geri dönüp ilmeğimi en sona getiriyorum. Bu şekilde. Ve yaprağımı oluşturmaya başlıyorum. Yaprak bölümünde bir tane pırpır yaptım. Hemen tepesine çıkıyorum. Ve buraya küçük bir tane daha pırpır yapıyorum. Kolay bir yaprak, gösterişli. Dibine iniyorum. Tekrar şu aradan, hemen şu boşluktan yukarı çıkıp buraya bir tane daha pırpır yapıyorum.
Aynı işlemi 4 defa yapıyorum. 4 defa yaptım. Şöyle biraz elinizle sıkıştırabilirsiniz. Tekrar dibine iniyorum. Ve buraya çiçeğimizi yerleştireceğimiz kısmı oluşturuyorum. Bir tane pırpır yaptım. Tepesine çıkıyorum. Ve bir tane daha aynı şekilde tepesine çıkıp buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle büyüklüğü çok büyük olmasına gerek yok. Bu şekilde. Ve bunu burada kopartıyorum. Yazmamı çevirip bu şekilde çevirdim. Şu en başa gelip yaprağımı tekrar buradan yapmaya başlıyorum. Buraya ilmeğimi attım. İki tarafı da eşit olacak. Hemen yapınca fark edersiniz. Tepesine pırpırımı yapıyorum. Dibine inip Tepesini bitirdim. Bu şekilde hemen dibine inip şöyle çekiyorum. İpimi kopartıyorum. Şöyle odaklayayım. Yaprağım bu şekilde. Tekrar zürafama hemen dibinden ilmeğimi atıp devam ediyoruz. Yapraklarım aynı yöne bakıyorlar. Eşit oldu. Ara modelimden biraz daha yapıp ipimi, beyaz ipimi takıp hemen geliyorum. Beyaz ipimi taktım. Buradaki pırpırımın içerisine alt taban kısmımı oluşturacağım. Yuvanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. İçerisinden geri dönüp hemen dibine tekrar iniyorum. Bu şekilde. 5 tane yapıp hemen geliyorum. 5 tane yaptım. En baştaki kısma batıyorum. Mavi ipimle ilmeğimi attım. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bayağı küçük, minik.
Şu kısımda çeviriyorum. Aynı yuvanın içerisine ilmeğimi atıyorum. Ama bu sefer şöyle tepesinden dolandırdım. Tekrar aynı şekilde çeviriyorum. Aynı yuvanın içinden battım. İpini üzerinden atlataraktan bu şekilde karşıya geçiyorum. 3 tane oldu. Tekrar çeviriyorum. Biraz büyük bırakıyorum bu sefer. Şöyle çevirip buraya sık iğne dolduruyoruz. Ben 2 defa doluyorum iğnemi. Şöyle her tarafını dolanacağım. Hemen dolanıp geliyorum. İpimi hiç kopartmadan şu kısma bir tane bırakıyorum ve şuraya atlıyorum. Aynı işlemi tekrar buraya yapıyorum. Bir tane küçük pırpır çeviriyorum. Elinizle sabitlediğiniz zaman hemen şu halka, yani gök kuşağına benzeyen şekil oluşuyor. 2 ve 3 bu şekilde çeviriyorum. Eliniz alışınca çok basit. Ben 1 2 falan denemem de oldu.
Aynı şekilde burayı doldurup hemen geliyorum. Bir tane boşluk bıraktım. Diğerine atladım en sonuncuya. Buraya da aynı işlemi yapıp hemen sarıma geçeceğim. Sarı ipimi taktım. Hemen şurada bıraktığımız boşluğa aynı işlemleri yapıyorum. Mavinin üzerinden. Biraz bu tarafa doğru çekeyim. Tam ortaladım. Çeviriyorum. Sarı da daha belirgin oldu. Tekrar çevirip büyük yapıyorum. Bu şekilde. Ve bunun etrafını dolanıp hemen geliyorum. Modelim bu şekilde. Farklı istiyorsanız eğer çok hoş oldu. Şu sarı kısmını da yaptım ben. Ütüleyince daha güzel olacaktır. Şöyle ara modelimle göstereyim. Bu şekilde. Yazmamla uyumu falan da çok güzel oldu. Şöyle şu renkleriyle papatya şekline falan benzedi. Değişik bir şey oldu. Videonun sonuna kadar geldiysen yoruma bir kalp bırak. Beni çok çok mutlu edersin. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.